Kurban olayım bir şey söyle. Ali Haydar iyiydi.
İyi olacak. Ama ameliyat hala devam ediyor.
Hepsi benim yüzümden oldu. Bunca derdin arasında bir de ben dert oldum.
Fatmacığım ama ne konuşmuştuk? Kendini suçlama artık lütfen.
Ya bak Fatma abla hem Bahar da iyi olacak dedi. Hadi gel biz biraz oturalım.
Gel şöyle.
Efendim Yavuz?
Nasılsın? Hafız nasıl oldu?
Hala ameliyatta. Durumu biraz kritik.
Sen nasılsın? İyi misin?
Ben iyiyim.
İyi olmadığını biliyordum. Saklamana gerek yok. Birinin karnından bomba çıkardın sen. Binlerce insanın canına kıyan bir teröristle aynı yerde nefes aldın. Yanında insanlar öldü. Bunlar herkesin kaldırabileceği şeyler değil.
Biliyorum. Biliyorum ama çok zor.
Zor olduğu için buradasın, unutma. Kolayı herkes yapar. İyi insanlar zorluklarla mücadele etmek için vardır Bahar. Sen de iyi birisin.
Tamam. Tamam ama bu çok fazla.
Allah dağına göre kar verir.
Yavuz. Çok sağ ol. Anneciğim ben yarın sabah İstanbul'a geliyorum. İfade vereceğim. Davet mi? Anne ne daveti ya? Bak ben bütün işlerimi halledip hemen geri döneceğim, tamam mı? Tamam hadi konuşuruz.
Aslında ben de gelseydim iyi olurdu.
İnsan özlüyor değil mi?
Merve'yi ziyaret ederdim.
Ya Yavuz, ben sana bir şey soracağım. Yani çok özel olmayacaksa. Hani o gün Çolak bir şeyden bahsetti ya. Annenle babana ne oldu?
Hiç. Hiçbir şey.
Sırlarla dolusun resmen. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü hiç kestiremiyorum. Geçmiş olmayan bir adam gibisin.
Bir geçmişim var. Konuşmaktan hoşlanmıyorum.
Sen de bir insansın. Robot değilsin ki. Senin de duyguların var, senin de bir iç dünyan var.
Yani iyi para veren biri olursa satmayı düşünüyorum, aklımda olsun.
Vallahi bence film haklarını çoktan sattın.
O zaman bir çay içelim.
İçelim. Biri açık olsun.
Vay. Cemal Süreyya'yı tanımıyorum sanma.
Şu an çok kötü yakalandım.
Efendim?
Komutanım, harekat merkezindeyim. Erdem Yarbayım çağırdı. Gelişmeler var. Acil buraya gelmeniz lazım.
Tamam, hemen geliyorum.
Tahmin ediyorum çok acil işin çıktı.
Neyse, bir dahakine makilerin orada buluşuruz.
Anlaştık. Bakın ben müdahale etmek zorundaydım. Yoksa ölecekti.
Cerrah yok muydu?
Yoktu. Çok fazla yaralı vardı. Herkes başka bir yerdeydi. Ben mecbur kaldım. Şansımı denemek zorundaydım.
Ama hastayı kurtaramadınız.
Maalesef.
Bunu değerlendireceğiz. Anneniz değerli bir insan.
Bakın. Annemin değeri beni ilgilendirmiyor. Eğer benim yanlış yaptığımı düşünüyorsanız ben cezamı çekmeye hazırım. Ama ben yanlış bir şey yapmadım. Birini göz göre göre ölüme terk edemezdim. Şimdi o kız bu kapıdan girse ben yine aynı şeyi yaparım. Teşekkürler.
Ne oldu?
Resmen beni suçluyorlar.
Merak etme, ben her şeyi halledeceğim.
Anne rica ediyorum karışma.
Kızım, niyetin diplomanı kaybetmek mi?
Hayır tabii ki.
İyi. Akşam geliyorsun değil mi davete?
Anne benim derdim başımı açmış. Sen bana davetten bahsediyorsun.
Bahar, kızım. Hani sen Karabayır'da çocuklar için bir şeyler yapmaktan bahsediyordun. Belki bir yardım etmek isteyen çıkar. Gel, olmaz mı?
Kim geliyor?
İş adamları, doktorlar, bilim insanları hepsi çok önemli kişiler. Mutlaka katkı sağlamak isteyen çıkar.
Tamam. Tamam bakarız.
Bakarız deme kızım. Gel. Yarın yine gidersin.
Öf anne tamam gelirim.
Tamam.